bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde İstanbul'da doğdu. Nişantaşı Anadolu Lisesi'nden mezun oldu. Boğaziçi Üniversitesi'nde kimyaya başlayıp işletme bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz doksan bir yılında Türkiye Güzellik Yarışması'nda üçüncü olarak medyaya adım attı. Kariyerine sunuculukla başladı, Star T V'de sabah programları sundu. bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin iki yılları arasında KanalD Ana Haberi sunarak üç kez Altın Kelebek En İyi Kadın Haber Spikeri ödülünü aldı. Show T V ve A T V'de haber sunuculuğu ve programlar yaptı. Güneş ve Milliyet gazetelerinde köşe yazıları yazdı. iki bin yılında rahim ağzı kanserini yendi. Oyunculuğa iki bin on üç yılında Babam Sınıfta Kaldı dizisiyle başladı. Kurtlar Vadisi Pusu, İstanbullu Gelin, Hekimoğlu, Sol Yanım ve Aldatmak gibi yapımlarda rol aldı. Müzik kariyerinde ise bin dokuz yüz doksan dört yılında Tek Başına adlı albümünü, ilerleyen yıllarda Ağla Ağla, Abidin, Kimse Sen Değil Ki gibi single'ları çıkardı. bin dokuz yüz doksan beş ile iki bin on bir yılları arasında Mimar Eren Talu ile evliydi. İki kızı var, Deren ve Derin. Günümüzde sosyal medyada aktif, oyunculuk ve müzik kariyeri